Merhabalar. Bugün sizlere çocukların da çok sevdiği, büyüklerin de çok sevdiği harika bir kabak mücver yapacağım ve fırında yapacağım daha sağlıklı olması açısından. Yağda kızartılanlara göre lezzeti de bence oldukça güzel fırında kabak mücverin. Şimdi malzemelerimi göstermek istiyorum mücverimiz için. Ben 4 büyük boy kabağım vardı. Onları güzelce rendeledim ve en önemli püf noktası biliyorsunuz kabakların iyice sıkılması. Rendelemiş olduğum kabakları çok güzel bir şekilde sıktım ve tüm sularını süzdüm. Tülbent de kullanabilirsiniz bunun için. Çok kolaylık olacaktır sizin için. Kabuklarını soymadan rendelemiş olduğum kabakları dediğim gibi süzdüm sularını ve bu şekilde kuru bir rendelenmiş kabak haline geldiler. 4 büyük boy kabak kullandım. 5 adet de kullanabilirsiniz orta boy kabağınız varsa. Bu kabaklarıma ekleyeceğim malzemelerim: bir kase bu şekilde ufalanmış beyaz peynir, bir kase un, bardak ölçüsü olarak bir bardağa geçkin un diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir çorba kasesi. 3 adet yumurta, yine bu şekilde bir kase taze soğan, 4 dal taze soğanı ince ince doğradım. Yine bir kasede bir tutam dereotunu ince ince bu şekilde kıydım. Baharatlarım, öncelikle burada bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum ve biraz pul biber, biraz karabiber kullanacağım. Ve fırına vereceğim için de bir adet kabartma tozu kullanıyorum. Tüm malzemelerim bu şekilde. Yapmam gereken tek şey kabaklarıma malzemelerimi yavaş yavaş eklemek. Şimdi eklemeye başlıyorum. Önce yumurtalarımı ekleyeceğim. Peynir. Unumu ekliyorum. Dereotum ve taze soğanımı ekliyorum. Taze soğan çok yakışıyor mücvere. Dilerseniz maydanoz da koyabilirsiniz ek olarak. Şimdi kabartma tozum, Karabiber ve pul biberim ve tuzu ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben hepsini iyice karıştırdım. Bu şekilde bir kıvamı var. Şimdi bu şekilde borcamımı, kare borcam kullanacağım. Zeytinyağla güzelce yağlayıp karışımımı borcamıma dökeceğim. Bu aşamada fırınınızı 180 derece ayarlamanızı öneriyorum. Çünkü önceden ısıtılmış fırında 180 derecede pişecekler. Evet. Kenarlarını da bu şekilde yağlayalım. Evet, güzelce yağladım. Şimdi artık mücver karışımımı borcamıma alabilirim. Şimdi hepsini dökeceğim. Üzerini biraz düzelteceğim. Evet. Gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim size de şu şekilde. Şimdi önceden ısıttığım fırına mücverimi veriyorum. 180 derecede üzeri kızarana kadar pişecek mücverim. Üzerleri kızardığı zaman zaten artık fırından alacağız. Mücverimin üzeri çok güzel bir şekilde kızardı ve ben fırından aldım. Şimdi soğumasını bekleyip servis edeceğim. Hepimize afiyet olsun.